Evet, üçgende alan 3'teyiz. Hemen 3'te bakalım ne göreceğiz. Bu sefer size yine bir ABC üçgeni verilmiş ve alan istenecek ama bildiğimiz yoldan gidelim. Biliyorsunuz A kenarını aldıysanız ona ait yükseklik alana eşitti. Ama diyorum ki ben hayır sana yüksekliği vermedim. Yani yüksekliği bilmiyorsun. Ha ne verdim ben sana diyorum. Şu tabanı A kenarı verdim. B kenarını verdim. Bir de şu aradaki açıyı verdim. Bunların arasındaki açıyı verdim. O zaman aynı alanı bulabilir misin? Yani alan ABC'ye ulaşabilir misin? Yüksekliği bilmiyorum dedim. Bakın açıyla nasıl bir ilişki kurabilirim? Şurada bir dik üçgen yaptığımıza göre dik üçgende biliyorsunuz yükseklik ilişki bulmam için karşı dik. Karşı dik dediğimizde trigonometride biliyorsunuz ki karşı bölü hipotenüs dediğiniz anda artık sinüstesiniz. Yani sinüs. Alfa açısının sinüsü karşı bölü hipotenüs. Buradan yüksekliği bilmiyorum dedim ya. O yüksekliği alfa cinsinden bulabildiğimi de görüyorum. Artık burada gelip yerine koyarsam HA yerine B çarpı sin alfa. O halde bu alan ABC şu olur. A kenarı çarpı B kenarı, bakın B geliyor. Aradaki açının sinüsü bölü 2. 1 bölü 2 diye de yazabilirsiniz. İşte şimdiki bu videomuzda da bu alan üzerinde duracağız. Evet, birinci sorumuza hemen bakıyoruz. Bize açı var ve kenarlar verilmiş. Alan oranı isteniyor. Demek ki kenar ve açı var. Alan varsa hemen aklıma sinüs geliyor. Bunu unutma. Şimdi AD uzunluğu x dersem alan ABD'ye bakalım. Şu üçgen değil mi? ABD üçgeni. Bakın. İki kenar aradaki açıyı biliyorsam alanı biliyorum. O halde bu alan ABD üçgeni bölü alan ADC. Şöyle yazalım. 1 bölü 2 sabitim vardı zaten. Kenar uzunluklarının çarpımı ve aradaki açının sinüsü bölü ADC üçgeni. Bakın hemen yine sinüs teoremi uygulayacağımı görüyorsunuz. 1 bölü 2 sabit. X kenar uzunluğu 8 ve aradaki açının sinüsü. Sadeleştirmeyi yaptınız. Şu x'ler de gitti. Hatta şurada sadeleşir. Kök 2 çarpı sin 30, 2 çarpı sin 45. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sin 30 kaçtı, sin 45 kaçtı? Bunları tabii adınız gibi öğrenene kadar şimdi ben size nasıl yapacağımızı şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Sinüs bir orandır. Oransa sadeleşecektir. Yani ben buraya 1 dersem hipotenüsün yarısı olduğuna göre burası 2, burası da kök 3'tür. Bakın şimdi sinüs 30 karşı bölü hipotenüs 1 bölü 2. Görebildik mi?
Ben buraya A deseydim burası 2 alacaktık. Yine 1 bölü 2, A bölü 2A'dan 1 bölü 2. Oran hep aynı. Sin 45'e bakalım. Bunun için artık dik üçgen çiziyorum. Ama nasıl dik üçgen? İkizkenar. O halde 1, 1, kök 2. Sinüs 45 ister buradan ister oradan fark etmez. Karşı bölü hipotenüs yani 1 bölü kök 2. Artık 4 işlem. Onu nerede yapalım? Şurada devam edelim. Kök 2 1 bölü 2 ile çarptınız. Kök 2 bölü 2. 2 bölü kök 2. Bakın ana kesir. Ana kesirin olduğu bu bölüm birinciyi aynen. İkinciyi ters çevirip çarpıyorsunuz. Çarptığınızda şu kök 2'ler 2 yapar. O halde doğru cevap Denizli olacaktır. Evet, burada da AEF üçgeni, bakın şu alan FCD üçgeninin alanına eşitmiş. Bu şekilde yazdık. Bizden de x değeri isteniyor. Şu uzunluk isteniyor. Alan var. Alan varsa acaba burada ne kullanabilirim? Hani kenar, evet şunu yaparım. İşte S ise burası 2S'tir. Hocam buradan ne yapabilirim gibi düşünebilirsiniz ama oradan da çok bir yere gidemiyorum. Bakın ne yapacağım. Şuraya da A diyelim. Şu üçgen görüyor muyuz? ABC üçgeni. Bakın şu üçgen alan A artı S'dir. Yazıyorum. Aynı şekilde EBD üçgeni. O da A artı S. O halde bu üçgenler birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim alanlarını. Alanlar eşitse ben ne biliyorum? Şunu söyleyebilir miyim? Şunu da yazalım hatta, alan ABC eşitmiş alan EBD. Her ikisinde ortak olan açı, bakın B açısı değil mi? Her ikisinde de var. O zaman alfa dersem alan biliyorum ki kenar, iki kenarın çarpımı aradaki açının sinüsü bölü 2 idi. O halde ABC üçgeninin alanı, bakın şu kenar ABC, diğer kenar uzunluğu o da 6. 1 bölü 2 sabiti var. Aradaki açı alfa yani sinüsü. Bu eşittir bu alana. Bu alanda da biz bu açıyı kullanacaksak iki kenar uzunluğun biri 4, diğeri ise 6 artı x'tir. Aradaki açının sinüsü bölü 2. Şu sadeleştirmeleri yapalım önce. Sin alfalar da gitti. Yani 9, 6 artı x. O halde x'in cevabı 3 olacaktır.
Evet, şimdi bu soruya geldik. ABCD dörtgen dik olduğunu bana göstermiş. Şu ikizkenar bakın 15 15 verilmiş. AB 20, BD uzunluğu 24. Bu verilenlere göre alan ABD isteniyor. Bakın şuradaki üçgenin alanı isteniyor. Burada nasıl bir yol izleyebilirim? İkizkenar üçgende biliyorsunuz köşeden karşı kenara, bu tepe açısıydı artık. Dikme indiğinizde aynı zamanda kenar ortaydı. Şu açılarda eşitti. Hatta şuna beta derseniz burası da betadır. Şimdi burada 3, 4, 5 bakın hipotenüs 5'in 3. katı, 4'ün 3. katı, 3'ün 3. katı. Yani şu uzunlukta 9 olacak. Onu da bulduk. Şimdi bizden istenen alan, dikkat ediyor musunuz? Şu uzunluğu vermiş zaten 20. Burayı da vermiş 24. Şu aradaki açıyı bulmuş olsam artık ben sinüsten çok rahatlıkla istenen alanı bulabilirim. O açıyı nasıl bulabilirim? Bakın beta ile alfa, şuna alfa diyelim, toplamı 90. Beta artı alfa 90. Bu ne işime yarar? Bu çok önemli. Bakın ben bunu çizerek size bu bilgiyi bir hatırlatayım isterseniz. Dik üçgendesiniz. Şu açı beta ise bu açı da alfa olacak. Çünkü toplamı 90 demişim. Burada şimdi şunları da harflendirelim. Bakın A, B ve C. Şimdi sin alfa diyorum. Bakalım nedir sin alfa? Alfa açısının sinüsü karşı dik bölü hipotenüstü. Burada da B hipotenüs. Kosinüs beta'yı bakalım. Acaba bir ilişki var mı? Kosinüs komşusu olacak, ortak kenar yani. Bölü hipotenüs. Bunlar birbirine eşit çıkmadı mı? O zaman şu sonuca varacağız. Birbirini tümleyen, yani 90 dereceyi tamamlayan açıların sinüsü, birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Bu bilgi benim için çok önemli. Neden? Şimdi şu açının bunlar toplamı birbirine 90 derece yapıyor, tümleyen. O halde kosinüs, sinüs alfaya ihtiyacım var. Sinüs alfa, kosinüs beta olduğunu anlıyorum. Kosinüs beta'yı da bulabilirim şu dik üçgende. Kosinüs neydi? Komşu. Komşusu bakın 12. Bölü hipotenüs 15. Hatta 3 ile sadeleştir. 4 bölü 5 yani. Sinüs alfayı bulmuş oldum otomatikman. Artık istenen alanı bulabilirim. Verilen uzunluk zaten 20. Diğer uzunluk da 24. Aradaki açının sinüsü. Bölü 2. Buradan sin alfa yerine ne yazıyorum? Sin alfa yerine 4 bölü 5 yazıyorum.
2 ile 20 sadeleştirdim 10. 24 ile 4'ü çarptınız. 96 kaç yaptı? Bir dakika, şurada bir yerde işlem hatası yapmayalım. Onu 5'e böldünüz 2. 2 ile 4'ü çarptınız 8. 8 ile 24'ü çarptınız. 8 kere 4 32. 3 elde 16 192. Evet, o zaman doğru cevap Bursa. Evet, artık bu soruyu sizler çözebilirsiniz. Hemen ne yaptınız? ABC dik üçgenini çizdiniz. Unutmayın. Şu dik üçgeni çizdik. Dik üçgeni çizdikten sonra şöyle bir D noktası var üçgenimizin içerisinde ve o DB, DC, AD'yi köşeleri birleştirdiniz. Uzunlukları yazdık ve bizden verilenlere göre artık alan isteniyor. Hangi alan? Taralı alan. Evet, bu soruyu artık çözebilecek kapasiteye gelmiş olmamız lazım. Çözüyorsunuz değil mi? Şimdi ben de şöyle çözüyorum. Burada 5, 12, 13. Dik üçgende Pisagor biliyorsunuz tam sayılar arasında böyle 3, 4, 5 gibi özel üçgenlerdir bunlar. 5, 12, 13 direkt söyleyebiliriz artık. Burada çok güzel benden istenen alanda bakın şu uzunluğu biliyorum, bu uzunluğu biliyorum. O zaman şu aradaki açıyı da bilirsem neyin ama sinüsünü değil mi? Sin alfayı bulmam lazım ki soruyu çözebileyim. Bunun için biraz önce yaptığımız mantık dik. O zaman alfa artı beta yine 90 sa ben sin alfa istiyorsam sin alfa cos beta olduğunu öğrendim biraz önce. O halde cos beta da nedir? Burada dik üçgen olduğu için komşusu bölü hipotenüs. Evet, sin alfayı bulmuş oldum. O zaman alanı çok rahatlıkla bulabilirim. Soru işareti alandı. Yani taralı alan. 26 değil mi? 26 çarpı 5 aradaki açının sinüsü bölü 2. Sin alfa yerine 5 bölü 13 koyacağım. 26 ile 2'yi sadeleştirdim. 13. 13 çarpı 5. Sin alfa da 5 bölü 13'tü. Bakın onlar da sadeleşti. O zaman istenen cevap D şıkkı 25'tir. Evet, son sorumuz olsun. Artık herhalde sinüs alan nasıl kullandığımızı anlaşıldı diye düşünerek noktalayacağım. Burada yine bir dik üçgen var. Uzunluklar AE ve ED üzerinde gösterilmiş zaten. Şu eşitlikler, evet onlar da gösterilmiş. Diklik vesaire. Açıortay, tamam. İstenen taralı alan yine. Taralı alan bakın şu uzunluğu biliyorum.
Bu uzunluğu da biliyorum. Aradaki açının da sinüsünü bulsam yine taralı alanını buldum demektir. O zaman sin alfayı bulma yolunda ilerlemem lazım. Gelin beraber bunu yapalım. Şuraya beta dersek aynı açıları aynı semboller kullanıyorduk. Buradan beta beta dedim. Bakın beta artı alfa da şurayı vermez mi? Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açıydı. Yani şurası beta artı alfa. Buradan ikizkenar üçgen olduğu için burası da beta artı alfadır. Hatta şurayı da 180 eksi 2 beta artı 2 alfa diyebilirim bu durumda. Ne olacak? Halen bir şey bulabildik mi? Dur bakalım, bir şeyler bulacağız galiba. A açısıyla C açısının toplamı dik üçgen olduğu için 90'dır. Yani 2 beta artı C açısını da biz 180 eksiği dağıtarak yazıyorum. Eşittir 90 olacak. Burada şu 2 betalar gitti. 180'den 90 çıktı şuraya. 2 alfayı da buraya aldım. Alfayı buldum bile. Bakın 45 derece. Gördünüz mü? Onu bulursam soruyu çözmüş olacaktım ki buldum. O zaman soru çözüldü. Hemen taralı alan eşittir. 1 bölü 2 sabitim var. 3 kök 10. 2 kök 5 aradaki açının sinüsü. Biz alfayı 45 bulduğumuza göre sin 45. Biraz önce sin 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu dik üçgende bulmuştuk. İkizkenar dik üçgenden hatırlıyorsunuz değil mi? O halde bulduk, biliyor kabul ederek onu aynen yazıyorum. Burada bakalım şimdi ne yapabilirim? Sadeleştirmeyi görüyorum. Kök 10 kök 5 çarpı kök 2'dir. Yani şöyle yazabilirim. Kök 5 ile kök 5'i çarptınız 5. Kök 2 ile de kök 2'yi çarptınız 2. Şurada bir de 2 vardı değil mi? Böyle 2 daha vardı. Şunlar sadeleşti. O zaman doğru cevap 15. Yani E şıkkı olacaktır. Evet. Bu videomuzda da bu şekilde noktaladık. Görüşmek üzere.